Arkadaşlar merhaba, yeni bir thumbnail videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki kanalımda oyun thumbnail'ları çekiyorum. Bu videoda sıra PUBG Mobile'e geldi. PUBG Mobile thumbnail nasıl yapılır bunu göstereceğim. 3 ayrı program kullanacağız. Videoya geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Instagram'dan biliyorsunuz ya da bilmeyenler de olabilir. Ben logo satışı vesaire yapıyorum. Bunun yanında bir ücretli pack çıkardım. Pack'in içinde bayağı bir eğitim var. Şu an ekranda kaç adet eğitim olduğu yazıyor zaten. Yani satın almak isteyenler bana Instagram'dan yazabilir. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk olarak sizlere bir link veriyorum. Bu linki reklamsız vereceğim. Direkt açıp indirebilirsiniz. Açtıktan sonra 5 saniye bekliyorsunuz. Dosyayı indir diyorsunuz ve telefonunuza iniyor. Dosyayı indikten sonra aç diyorsunuz ve RAR programı ile açıyorsunuz. Yukarıdan bir seviye yukarı çık diyor. Bir seviye yukarı çıkıyorsunuz. Buradaki RAR dosyasına basılı tutup dosyaları çıkart diyorsunuz. Dosyaları çıkart dediğimizde bize nereye çıkarmak istediğimizi soruyor. Buradan göz at diyoruz. Yukarı, yukarı, yukarı. Bir daha yukarı, bir daha yukarı ve buradan download klasörüne gelip tamama basıyoruz ve tekrardan tamama diyoruz. Artık zip'in içindeki bütün dosyaları galerimize getirmiş olduk. Şimdi Pixel Lab'ı açıyorum. Çünkü Pixel Lab'dan yazımı yazacağım. Her zaman yaptığım gibi. Artı 25 kill yazacağım mesela. Alt alta ya da yan yana yazabilirsiniz. Buna güzel bir font verelim. Badaboom'du sanırsam bu fontun adı. Font linkini de açıklama kısmına bırakırım. Padding kısmından şöyle sağ tarafını birazcık uzatıyorum. Yazının gözükmeyen yerleri vardı. Yazıyı yukarıdan bir kez kopyalıyorum ve buraya da kill yazacağım. Ama i harfini kullanmayacağım. İ harfini destekliyor olsa bile kullanmayacağım. Thumbnail'da güzel durmayacak çünkü. Tekrardan padding kısmına geliyorum. Sol tarafını uzattım. Yani şöyleydi, gözükmüyordu. Kaydetsek bile gözükmeyecekti. Biz bunun görünmesini sağladık. Tike bastık. En sağ alttaki yere değil, onun bir solundaki yere basıyorsunuz. Transparent yere yazan yere tıklıyorsunuz. Kaydetme seçeneğine basıp Save as Image diyorsunuz. Buradan kalitesini ultra yapıp galerinizde ultra bir şekilde, PNG bir şekilde kaydediyorsunuz. Şimdi PC Touch'a geçiyoruz. Aşağıdan artıya basıyoruz. Burayı 1280'e 720 yapıyoruz. Çünkü thumbnail boyutumuz bu şekilde. Aşağıdan artıya basıyoruz. Photo layer diyoruz. Sizlere açıklama kısmında bir dosya vermiştim. İndirmiştik hatta. O dosyanın içinde bunlar var. Böyle bir arka plan var. Yani wallpaper kullanabilirsiniz. Bu tarzda scope falan kullanabilirsiniz. Daha sonrasında içinde böyle bir çember var. Bu çemberi scope'un içine gelecek şekilde ayarlıyorlar. Şöyle biraz daha büyütelim. Tam scope'un ortasına yerleştirelim. Eğer ki siz bunu yerleştirmeye çalışırken böyle otomatik olarak ortaya bir tutturuyorsa aşağıdan mıknatısı kapatıyorsunuz. Daha sonrasında dilediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Mıknatısı tekrardan açalım, lazım olacak.
Şöyle bir çemberimiz var. Bu çemberde direkt bütün ekrana gelecek şekilde zaten. Bunu direkt açıyoruz. Bir ışığımız var. Bu ışığı da sağ aşağıya koyacağız şöyle. Işığımızı bir kez kopyalıyoruz. Kopyaladığımızı hareket ettirmeye basıyoruz. Şöyle sol üstte yerleştiriyoruz. Sol üstte çeviriyorsunuz. Yani böyle bir görünüm olacak. İki ışığımı ben birleştirdim. Şimdi aşağıdan artıya bastık. Photo layer dedik. Pixel Lab klasörümüze gelip buradan 25 kill yazan yazımızı aldık ve ekrana hiçbir şey dokunmadan tamam bastık. Şöyle kill yazan yeri seçiyoruz. Araçlarımızdan cut yapıyoruz. Artıya bastık, empty layer dedik ve buraya paste dedik. Yani boş bir katmana kill yazımızı yapıştırdık. Şöyle ayırdık iki yazımızı. Şöyle göstereyim. Şimdi 25 yazıma geliyorum. Transform diyorum. Nereye yerleştireceksiniz? Sol üst, sol alt. Fark etmez. Mesela sol üstte yerleştireceğim. Buraya böyle 25'i yerleştiriyorum. Tike basıyorum. Kill yazıma geliyorum. Onu da hareket ettiriyorum. Ve onu da bu şekilde bunun altına bir yere yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra da renklendirmeleri yapacağız. Şimdi bir tane yazımız mavi olacak. Bir tane yazımız ise beyaz olacak. Bu tarzda güzel oluyor. 25 yazımı mavi yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Araçlardan Select Pixels yapıyoruz. 8'e basıyoruz. Gradient diyoruz. Şu tarzda bir mavi veriyoruz. Hatta bunu biraz daha koyu yapabiliriz. Şuradan rengini ben bunun koyulaştıracağım şimdi. Alt taraftaki lacivert çok lacivert olduğu için onu da biraz da maviye yakınlaştıracağım. Şöyle olacak yani. Şimdi boş bir katmana ihtiyacımız var. Boş katmanı 25 yazısının üstüne alıyoruz. Şimdi boş katmana geliyoruz. 8'e basıyoruz. Fill Stroke diyoruz. Buradan en açık mavimizi seçiyoruz. 25 yazımıza gelip Select Pixels yapıyoruz. Mavi yazımıza gelip buradan cut yapıyoruz. Katman modunu Linear Dodge Edge yapıyoruz ve FX'ten Gaussian Blur veriyoruz. Şöyle bir görünüm sağlıyor bizim için. Daha sonrasında araçlarımızdan Extract yapıyoruz ve yazımız bu hale gelmiş oluyor. Eğer ki size bunun parlaklığı çok gelirse opaklığını kısabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Şöyle yaptım ve merge down yapıyorum. Birleştirdim. Şimdi bizim bunun yani yazının daha iyi gözükmesi için bunun arkasına drop shadow vermemiz lazım. İsterseniz drop shadow'a basıp drop shadow verebilirsiniz. İsterseniz de glow kısmına basıp buradan rengini siyah yapıp siyah glow da verebilirsiniz. Bu da bunun arkasını karartmaya yarayacaktır. Ya da şöyle az verebilirsiniz. Stroke gibi durur falan da filan da. Bu birazcık sizin isteğinize kalmış bir şey. Ben şöyle 60'a 45 glow verdim. Haberiniz olsun. Şimdi diğer yazımıza geldik. Kill yazımıza geliyoruz. Select Pixels yapıyoruz. Gradient kısmından şöyle bir gri seçiyoruz. Tike bastım. Boş bir katman açıyoruz. Empty layer diyoruz. 8'e basıyoruz. Fill stroke diyoruz. Beyaz rengi beyaz şekilde parlatacağımız için bu katmanı da beyaz renge boyuyoruz. Kill yazımıza gelip Select Pixels yapıyoruz. Beyaz katmana gelip cut yapıyoruz. Katman modunu Linear Dodge Edge yapıyoruz ve FX'ten de Gaussian Blur veriyoruz. Yazımızı şöyle parlatıyoruz. Bunu böyle deneye deneye artık nasıl gözünüze güzel geliyorsa kullanabilirsiniz. Araçlarımızdan da Extract yapalım. Böyle bir görünüm oldu. İçi çok parladığı için opaklığını hafif şöyle kısacağım. Kıstıktan sonra da katmanımı birleştiriyorum. FX'ten Glow diyorum. Ama pikselleri yok etmem lazım. Ekrana bir kez tıkladım ya da buradan Deselect de diyebilirsiniz. FX'ten Glow'a verdim. Aynı glow zaten böyle yerleştirmiş oldum. Şimdi sol üstten oka basıyorum. Save diyorum. Bunun kaydetmesini bekliyoruz. Kaydedildikten sonra yukarıdan paylaşma işareti var. Buraya basıyoruz. Save to Gallery diyoruz. Resmimizi seçip OK diyoruz. Resmimizi galeriye kaydettik. Şimdi son olarak PicsArt'a geçiyoruz. PicsArt'ı açtıktan sonra aşağıdan artıya basıyoruz. En yukarıda zaten yaptığımız şey çıkıyor. Ona bir kez tıklıyoruz. Şimdi bu thumbnail'ı daha da güzelleştirmek için sağ tarafı kaydırıp burada maske var. Maske kısmından şu tarzda toz efekti ekleyebilirsiniz. Güzel bir görünüm bana göre sağlıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir konumuz var. Efektleri vermeden önce fotoğraf ekle diyoruz. Bu thumbnail'ın yani fotoğrafın aynısını buraya bir kez ekliyoruz ve kes diyoruz. Şimdi bu scope'un içini şöyle yuvarlak olacak şekilde kesiyoruz ve ok işaretine basıyoruz. Bunun içini bizim için kesiyor. Bunu daha yuvarlaksı bir hale getirmek için elimizde şu kenarlarını düzeltiyoruz. Yani az çok taşsın, ondan pek bir şey olmaz. Şimdi içini bu şekilde yuvarlak seçtikten sonra kaydet diyoruz. Ve bu şekilde resmimizin ortasına hiçbir şekilde efekt olmadan scope'umuzu yerleştirebiliyoruz. Scope'un içindeki resim bu sayede daha canlı oluyor. Eğer ki siyahlıklar koyu gelirse bas silgiye, buradaki kenarları sil, koyuluğu gider bunun. Yani bu tarzda yapabilirsiniz. Haberiniz olsun, söylemek istedim. Şimdi renkler kısmı var. FX kısmına bastığınızda çıkar. Buradan bunun kontrastını ayarlayabilirsiniz. Yani bu kontrast miktarı resminizin açıklığı, koyuluğu diyeyim ben size. Buradan ayarları yapabilirsiniz. Aynı şekilde parlaklığı da buradan ayarlayabilirsiniz. Gözünüze güzel gelecek şekilde resminizi buradan ayarlıyorsunuz.
Daha sonrasında kaydediyorsunuz ve thumbnail hazır. Bu videonun burada sonuna geliyorum. Eğer buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Bir beğeni bir de abone bırakırsan sevinirim. Şimdilik hoşça kal.